Merhaba arkadaşlar, ben 9B Şubesi'nden Beyza. Bugün ben sizlere Mustafa Kutlu'nun Hüzün ve Tesadüf kitabındaki Hikaye adlı hikayeyi okuyacağım. Bunu beklemiyordum. Sigara almaya girdiğim kuruyemişçi, altılı kaç para veriyor abi diye sordu. Çakır gözlü bir oğlan, 20 küsür yaşında. Bu ne laubalilik dercesine baktım yüzüne. Hiç fütur getirmedi. Sıcak leblebi kokuyordu dükkan. Dışarıda ayaz. Paltolar, yün başlıklar. Biri omzuma çarptı. O bana, ben ona baktım. Dalaşabilirdik. Lakin rüzgar kavi, iş acele. Üstelemedik. Emlak Bank yuvamızı yapıyor. Afişlerin sanat seviyesi yükseliyor. Yıldız Hanım da banka reklamına çıkmış, sağduyulu bir reklam. Ancak bizim kooperatifi Berber Selahattin yürütüyor. Berber işi kaptı. Kapmak, kaptırmak fiillerini tuhaf kullanıyoruz. Bir kaptırdım yokuş aşağı, ibre 180'e vurdu. Veya bir kaptırdım herife, çanta bir yana, gözlük öte yana. Şu taksiti yatıralım. İş acele. Memure kaş çattı. Saçları kızıl kahve boyalı. Herkes saç boyamaya durdu. Kadın erkek. Burhanettin de gençlik aşısı yaptırmış. Böyle bir şey vardı ta eskiden. Macar doktor Anna Aslan Hayat Mecmuası resmini basmıştı. Dolar yükseliyor, iş acele, yarım ekmek döner yedim. Bir de kola. Kola soğuktu. Bademcikler şişerse sense. Kooperatifin hesapları ibra edilmedi. Kavga, dövüş, hükümet komiseri kalkıp gitti. Selahattin üyeleri yatıştırmak için yumuşak bir nutuk attı. Bir üye, yediniz bizi ulan, yedin diye kafa tuttu. Adamı zor zapt ettiler. Otobüs nihayet geldi. Kaç zamandır buradayız, buz kestik, doluştuk, ayaktayız. Yanımdaki şişko geğirdi işte, işkembe çorbası içmiş, bol sarımsaklı. Yüzümü buruşturdum. Adam fark etti, dik dik bakıyor. Siz olsanız ne yaparsınız? Ben ilk durakta indim. İşte acele, biraz yürüdüm. Doğu bloğundan kanlı canlı kadınlar, siyah poşetlerini şişirmiş, ter içinde yürüyorlar. Birkaç işportacı çocuk iç çamaşırları, losyon falan satmak istiyor. Kadınlar çocuklara bakmıyor bile. Bir adam köşede ayakta ilan dağıtıyor. Kaş kolunu kulaklarına sarmış. Ben de aldım. Üçüncü hamur kağıda basılmış bir el ilanı. Bir konfeksiyon mağazası ucuzluk yapmış. Krokide yeri gösteriliyor. Arka sayfada fiyatlar. Gömlek 750, pantolon 1.200.000. Bir tombalacı, bir boyacı, bir dilenci geçtim. İki işçi yol kenarına park edilen arabadan bir boy aynası indirdiler.
Ayna önünden geçti. İçinde bir an kendimi gördüm. Büzülmüş bir adam. Şapka da iyice eskimiş. Rengi atmış. Böylelerine emekli kuyruğunda rastlanır. Emekli kuyruğunda ölenler oluyor. Çocuklar tiner çekiyor. İstanbul'da 6000 sokak çocuğu varmış. İş acele, otobüs yok, hava soğuk, yorgunum. Şehir etrafımda uğulduyor. Midem kabardı. Keçi eti miydi yediğimiz? Kola yerine çay içseydim keşke. Bir kahveye girdim. Hiç farkında değilim. Büyük bir lokal. Bilardo oynayanlar falan var. Ocak ne yanda acaba? Garsonu gördüm. Aksaçlı bir garson yüzüme bönbön baktı. Sandalyeye çöktüm. Şapkamı masaya koydum. Biri merhaba dedi. O da benim gibi yıpranmış. Başımla selamını aldım. Sonra başka bir yöne baktım. Yüzüne baksam bana hayatını anlatacak. Çay geldi. Sıcak kokulu. Bir fırt çektim. Sanki damarlarım genişledi. Yıprandık be. Şu merhaba diyen adam kolumu dürterek nerelisin efendi diye sordu. Sarı dişleri dökülmüş. Yüzünde 15 günlük kırçıl sakal. Üstelik gülümsüyor. Çayı içtim ya, demek ki gevşemişim. Şebin Karahisarlıyım dedim. Gülümsemesi genişledi. Birden dinceldi sanki. Bir sigara yaktı, bir de bana tuttu. Ben de Suşehri'ndenim efendi, hemşeri sayılırık. Şimdi yaşanacak. Kulağı da az işitiyor galiba. Kim bilir neler anlatacak. İş de acele. Aman be, iş de acelesine de. Anlat hemşerim anlat. Önce şu değirmenci Halil'in hikayesini anlat.